Sonuç gayet iyi.
Evet, bir kahve hak ettik.
Benim ajansla halletmem gereken bir iki iş var. Yan sokakta harika bir yer biliyorum. Siz gidin, ben yetişirim.
Tamam.
Tamam. Hadi gel.
Bu rüzgar adını hak ediyor valla. Daha yeni kalktı hastalıktan üstelik.
Ne yani? Binicinin hiç mi rolü yok diyorsun? Aşk olsun.
Yarıştınız galiba.
Hiç sormayın. Tek yaptığım rüzgarla Filiz'in tozunu yutmak oldu.
<laughs> Hadi oturun. Nefis kabaklı börek yaptırdım.
Ne? Kabaklı börek mi?
Hı hı. Hatice elleriyle açtı vallahi yufkayı.
Vallahi parmaklarını yemeye hazırla Murat. Ünlüdür Hatice'nin kabaklı böreği.
Kokusu buraya kadar geldi vallahi.
Hmm.
Kızım börekleri de buraya getir yiyelim.
Tabii efendim.
Ömer'i sabahtan beri görmedim. O pazar günleri pek dışarı çıkmaz ama.
Fotoğraf çekimine gitti.
Aa, ne çekimiymiş bu?
Parfüm reklamının.
Sen biliyordun yani.
Hı hı. Parfüm işini Ömer üstlendi. Benim de işime geldi. Biliyorsun çok yoğunum bu aralar. Ceyda ile yürütüyorlar.
Allah Allah. Peki iş ne durumda biliyor musun? Yani hiçbir şeyden haberimiz yok. Model bulmuş mu?
Vallahi bilmiyorum. İkisi de bu işi devlet sırrı gibi saklıyorlar. Sonuç sürpriz olacakmış. Benden sadece basına ve müşterilere bir tanıtım daveti hazırlamamı istediler, o kadar.
Hmm.